Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Endeks günü %0.49 düşüşle kapattı. Yani kapanışa doğru artıyı gördük. Evet, artı bir şekilde kapatacağız mı acaba derken evet, günü yine üst üste düşüşlerle kapatmaya devam ediyoruz. Evet, satışlar devam ediyor. Özellikle bankacılık tarafında ve yabancı satışları tüm hızıyla devam ediyor. Yani 5 hafta üst üste aralıksız yabancı satışlarıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yani 5 hafta üst üste yabancının satması gerçekten yani gerçekten üzücü bir durum. Şöyle baktığımızda en büyük satıcı Info, 887 milyonluk bir satışı var. Ondan sonra Bank of 782 milyonluk, Teb'in de 576 milyonluk satışı var. Yani gerçekten buradaki işlem hacimleri de bir garip olmaya başladı. İşlem hacimleri birazcık düştü ama işlem hacimlerinin toplamının %30'unu %40'ını Bank of'un robotları oluşturuyor. Yani bizim piyasamız Bank of'un robotlarının ağzına bakmaması gerekiyor. Ya burada artık yabancı dediğimizde bir yıl, 2 yıl bekleyen yabancılardan ziyade burada alsat yapan, trade'le para kazanan yabancılara dönmüş durumda. Alan tarafta ise İş Bankası bugün birazcık daha piyasayı toparlamaya çalıştı. 1.6 milyarlık alışı var. Ziraat Bankası'nın 450 milyon, Deniz'in de 400 milyonluk alışları vardı burada. Gelelim Efor'a, %4.4'lük artış var. 15.91. Aslında halka arzdan bir tavana da yakın. Bugün de 16.76'yı da gördü hisse. Yani halka arz olduktan sonraki ilk gün bir tavanı vardı. Onun da üzerini çıktı hisse. Onu da söyleyelim. 754 milyonluk işlem hacmi var. En çok alan kurum Info, 800 milyonluk, 800 bin lotluk alışı var. İş Bankası'nın 780 bin lot, HSBC 700 bin lot, Bank of 470 bin lotluk alışı var. Satan kim? A1 Capital. 2.7 milyonluk satışı var burada. Yapı Kredi'nin 1 milyon, Şeker'in de 590 bin lotluk bir satışı var. Seymen Kardeşler Gıda. Gerçekten burada satışlar tüm hızıyla devam ediyor. 24.64'ten de kapatmış durumda. Halka arzdan alan bir yatırımcı eğer hissesini satmadıysa şu anda %22'lik bir zararı var bu hissede gördüğünüz gibi. 44 bin lot alıcılı, 932 bin lotta satıcılı. Burada görünen de artık burada şirketleri halka arz ederken Burada fiyat tespit raporunu hazırlayan analistlerin de artık kulağını gerçekten çekmek gerekiyor diye düşünüyorum. Burada biz hangi fiyattan halka arz edersek edelim zaten bunu yatırımcılar alacak. Dönemi bitti. Artık burada gerçekten seçicilik olmaya başladı. Nasıl ki Efor'un pozitif bir performansı varsa Seymen Kardeşler Gıda'nın da %21'lik negatif bir performansı var. Çünkü iki tane şirketin çarpanları çok farklıydı. Bir tanesi Seymen Gıda'nın 100 FK çarpanı varken Efor'un da 9 FK çarpanı vardı. Burada da performansta da açık bir net şekilde belli oldu zaten. Evet, Seymen Kardeşler'de alış tarafına bir bakalım. 44 bin lot alış, 930 bin lotta satış. Yapı Kredi 420 bin lot almış. Gedik 413 bin lot. Satan kim? Akbank 558 bin lot. Garanti 120 bin lot. İş Bankası 90 bin lotluk satışları var. Horoz %4 düştü. 60 bin lot alıcılı, 310 bin lot satıcılı. Ünlü 150 bin lot almış. Vakıf 88 bin lot. Satan İş Bankası 108 bin lot. Bank of'ta 100 bin lot satışı var. Yiğit Akü ile devam ediyoruz. Burada da %4,5'luk bir düşüş var. 267 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 288 bin lot almış. İş Bankası 190 bin lot. Satan Bankof 264 bin lot satmış burada. Altın Kılıç Gıda 72 bin lot alıcılı, 690 bin lotta satıcılı. HSBC 190 bin lot almış. Garanti 140 bin lot. Satan İş Bankası 280 bin lot. Akbank 180 bin. Bankof'ta 88 bin lot satmış. Özyeşartel 260 bin lot alıcı, 440 bin lot satıcılı. Philip 96 bin lot almış. Satan Bankof 460 bin lot satmış burada. Onur Yüksek Teknoloji 80 bin lot alıcılı, 450 bin lot satıcılı. Vakıf 80 bin lot almış. Bankof 80 bin lot aynı şekilde satmış. Hareket projeye bakalım. 100 bin lot alıcılık, 400 bin lot satıcılı. QNB 132 bin lot almış. Satan A1 Kapital 107 bin lot satmış burada. Altınay 303 bin lot alıcılı, 635 bin lot satıcılı. Vakıf 160 bin lot almış. Gedik 93 bin lot. Satan Info 156 bin lot. Garanti 77 bin lot satmış burada. Koç Metalurji 2.6 milyon lot alıcılı, 1.8 milyon lot da satıcılı. Marbaş 1.5 milyon lot almış. Alnus 1 milyon lot. Satan Invest AZ 800 bin, Garantide 640 bin lot satmış.
Koton'a bakalım. Artık hissede 20'nin altına salmaya başlayacak. Yani Koton şu anda tarihinin en düşük seviyesinden kapattı. 20 lira 80. Daha altını görmemişti. 90 bin lot alıcılı, 730 bin lot satıcılı. Halk Bankası 235 bin lot alırken satan Bank of 350 bin lot satmış. Lila Kağıt 25.30. En düşük gördüğü seviye yine aynı şekilde aylıkta, yani halka arzdan sonra en düşük seviye gördüğü seviye 25.30 ve oradan da kapattı. Şunu göstermek istiyorum, yani karanlık odada 25, bakın karanlık odadaki düşüşü görüyor musunuz arkadaşlar? Yani karanlık odada bile hissede çok derin bir düşüş oldu. Tacirler 155 bin lot almış. Satan Bank of 733 bin lot satmış. Koton'daki karanlık odadaki düşüşü göstermek istiyorum. Bakın Koton'da da 20.94 ile giriyor, 20.80 ile çıkıyor karanlık odadan. Rönesans Gayrimenkul 44 bin lot alıcılı, 170 bin lot satıcılı. İş Bankası 35 bin lot almış. Bank of 147 bin lot satmış burada. Entra 855 bin lot alıcılı, yaklaşık 7 milyon lot satıcılı. Gedik 1.2 milyon lot almış. Satan Bank of 2.1 milyon lot satmış burada. Odin Teknoloji aslında Cengiz Avcı olmasa gerçekten hissenin hali harap. Şunu göstermek istiyorum size. Hisse aslında bayağı da bir eksi %4 %5 eksilerdeydi. Hatta bir ara devrede kesti. Ama şöyle görüyorsunuz ki tam şurada hisse 73.94 civarından bir anda 79'a attılar hisseyi. Gerçekten iyi de bir marj oldu orada. Yani 79'da 73.90 fiyat arasında %7'lik bir marj var. Yani hisseyi eksi 5'ten artı 1'e yükselttiler şurada. İyi de bir marj. Burada tabii ki alan kim? Bakın 78 kademesindeki 774 bin lot alıcıyı görüyorsunuz. 78.55'te 61 bin lot alıcı görüyorsunuz. Tabii burada Cengiz Avcı olmasa hisse düşecek. Takip ediyoruz demiştik. Aynı şekilde hisseyi yukarıya sürmeye de devam ediyor. Denizbank 226 bin lot almış. Bank of 40 bin lot. Satan Osmanlı 56 bin lot. TEP 48 bin lot satmış Odin Teknoloji'de. Mogan'a bakalım. 180 bin lot alıcılı, 1.6 milyon lot satıcılı. Meksa 207 bin lot almış. Bank of'ta 910 bin lot satmış burada. Artemis Halı 104 bin lot alıcılı, 276 bin lot satıcılı. Bank of 91 bin lot almış. A1 Kapital 94 bin lot satmış burada. Oba Makarna 546 bin lot alıcılı, 800 bin lot satıcılı. TEP 230 bin lot almış. İş Bankası 240 bin lot satmış burada. Alves Kablo Yani bu kadar sürüncemeye rağmen yine de artı kapattı ama hisse tavana yakın da işlemi gördü bugün. 106 bin lot alıcılı, 972 bin lot satıcılı. Vakıf 187 bin lot almış. Satan Bank of 670 bin lot satmış. Limak Çimento 27 bin lot alıcılı, 3.1 milyon lot satıcılı. Alan İş Bankası 200 bin lot, Halk Bankası 240 bin, Bank of'ta 180 bin lot satmış burada. Pasifik Teknoloji yani 67.70 gerçekten aylıktaki en düşük fiyatlara geldi. Onu da söyleyelim. 43 bin lot alıcılı, 150 bin lot satıcılı. İş Bankası 55 bin lot almış. Bank of 145 bin lot satmış burada. Ekos 120 bin lot alıcılı, 360 bin lot satıcılı. İş Bankası 80 bin lot almış. Ziraat 108 bin lot satmış Ekos'ta. Cates 102 bin lot alıcılı, 266 bin lot satıcılı. Ziraat 64 bin lot almış. Vakıf 164 bin lot. Bank of'ta 56 bin lot satmış. Agrot'a bakalım. 1.3 milyon lot alıcılı, 6.6 milyon lot satıcılı. İş Bankası 4 milyon lot almış. Bank of 10.6 milyon lot satmış Agrot'ta. Evet, bir de Megametal'e bakalım. 574 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Tacirler 358 bin lot almış. Bank of'ta 510 bin lot satmış. Halka arz hisselerini size sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar arkadaşlar.